Arkadaşlar merhaba, 26 Ekim Cumartesi Keeneland'deyiz. 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı 20'de başlıyor. Bir satış koşusu 1300 kumda 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. 62.500 bir satış koşusu, 66.000 dolar toplam ikramiyesi var. Burada 5 numaralı All Class Tyler Gaffalione ile start alacak. Kariyerinin 4 startında 1200 kumdaki maiden koşuyu geçen sene 5 Ağustos'ta 4,5 boy farkla 1.10.40'da kazanıyor. Bu sene de 7 Eylül'de iki kez start almış. Birinde ikinci olmuş. Son startını yarım boy farkla 1400 kumda 1.23.04'te 20 binlik satış koşusunu kazanıyor. Tyler Gaffalione ile start alacak Gulfstream Park'tan gelen bir numaralı Kantaros yavrusu All Class bu grupta koşuyu kazanır gibi gözüküyor. İkinci koşu bir satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 kumda start alacak. Koşu 30 bin dolarlık bir satış koşusu, 54 bin dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Union Suite. 1200 metre çim pistten kuma alınan son startında ikinci oluyor ancak protesto sonucu birinciliğe terfi ettirilen bir isim Manuel Franco ile start alacak. Bugün kazandığı koşu 50 binlik bir şartlı koşu. Bir de 2 numaralı Out of Nothing at All Jose Ortiz ile son startında 30 binlik bir şartlı koşuda 1600 kumda ikinciliği var. Bu iki isim yeterli gibi gözüküyor. 4 Nisan'da da 17 Nisan'da da 1400 kumdaki 30 binlik satış koşusunun iki önceki startında 4,5 boy farkla 1.30.46 ile favori olduğu koşuyu kazanmış. Jose Ortiz ile start alıyor bugün. 7 ve 2 yeterli gibi gözüküyor. Bütçeniz müsaitse 9 numaralı Princess Olivia son startındaki 16 binlik satış koşusunu 1200 kumda 1.10.04'te kazanan bir isim Luis Saez'le ilave edilebilir bu ayakta. Üçüncü koşu bir maiden koşu, 1800 çimde iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu 100 binlik bir maiden koşu. Toplam ikramiyesi 7 numaralı Mambo Queen favori olduğu kariyerinin ilk startında ikinciliği var. 170 bin dolarlık üst grup bir maiden koşuda 1600 çimde Luis Saez'le start alıyor bugün. 11 numaralı Illuminatrice Manuel Franco ile start alacak. Twirling kendi yavrusu. 9 numaralı My Gal Laurent Geroux'a, o da Poema'nın ikinci olduğu koşuda üçüncü olmuş. Poema koşudan çıkan isim olursa start alacak olan bir isim. Kariyerinin iki startında ikincilikleri var. My Gal'ın üçüncü olduğu koşuda baş farkıyla ikinci oluyor. 1600 çimde. Bütçeniz müsaitse 8 numaralı Tisney Lovely Lanfranco Dettori ile yazılabilir. O da önceki startta bir ikinciliği var. 1500 çimde. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 21.36'da start alacak. Üç kardeşi İngilizler mahsus 1700 kumda start alıyor.
Koşu 69 binlik bir şartlı koşu. 1 numaralı Best Performer'la başlayacağız. Favori olduğu son startın satış koşusunu 5,5 boy farkla 1700 kumda ıslak zeminde 1.45.22 ile kazanmış. Jimmy Torres'le start alıyor bugün. 6 numaralı Windy Walk son startını burun farkıyla da olsa 1600 kumda 1.36.60'da kazanmış. Luis Saez'le start alıyor. 11 numaralı Windy Bay önceki startını 1400 kumda 1.25.06 ile kazanıyor. 30 binlik şartlı koşuyu Francisco Arrieta ile start alacak. 7 numaralı Kiki Crazy önceki startındaki satış koşusunu 2,5 boy farkla 1670 kumda 1.43.87 ile kazanmış. Tyler Gaffalione ile start alacak. Bugün bütçesi müsaitse 10 numaralı Sing Cat yazılabilir. Bu ayakta Sarah Hess'le son iki startında 1670 metre çim pistten kuma alınan koşuları yarım boy ve 6,5 boy farklarla 1.43.16, 1.43.08'lerle kazanmış. 5. koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1900 çimde bir şartlı koşu. 110 bin dolarlık bir şartlı koşu. Toplam ikramiyesi 3 numaralı Public Assembly ile başlayacağız. Son startında 3 grup bir maiden koşuyu favori oldu. 2100 çimde 2.07.67 ile kazanmış. Jose Ortiz ile aynı jokey ile start alıyor. Bugün Chad Brown antrenesindeki More Than Ready yavrusu 3 numaralı Public Assembly. 2 numaralı Miss Hybridize Brian Hernandez Jr. ile start alıyor. O da önceki startındaki maiden koşuyu 2000 çim pistten kuma alınan yarışı 2.04.64'te kazanmış. Son startında bir üçüncülüğü var. Favori olduğu şartlı koşuda 2000 metre kum pistte. 5 numaralı Shilios Mistress Luis Saez'le start alacak olan bir isim. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 20 Nisan'da bir grup 3 koşuda 1800 içinde burun farkıyla ikinciliği var. Son iki startında da satış ve liste koşularında 1700 ve 2100 metre çim pistte dördüncülükleri olan bir isim. 4 numaralı Take Shape Tyler Gaffalione ile start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 7 numaralı Hard Spin önceki startında 3 grup bir şartlı koşuda yarım boy farkla 2100 metre çim pistte ikinciliği var Take Shape'in önünde. Son olarak burada belirtmek istedim 13 numaralı Random Harvest koşudan çıkan isim olursa start alacak. O da kariyerinin ilk startındaki 3 grup bir maiden koşuyu 1600 çimde 1.35.31 3,5 boy farkla kazanmış. Manuel Franco ile start alacak koşudan çıkan isim olur ise.
Altıncı koşu 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Bir stakes koşu. 200 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. Biraz zor bir koşu. 4 numaralı Mako Music. Mako Music yavrusu Luis Saez'le start alacak. Kariyerinin 3 startında 31 Ağustos'ta 1100 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.04.29'da kazanıyor. 9.5 boy farkla favori oldu. Son startında bir satış koşusunu 4.5 boy farkla Luis Saez'le 1200 kumda 1.10.44'te kazanan bir isim. 3 numaralı Mitz Greedy, Mitol yavrusu Florent Geroux'la start alıyor 1200 kumdaki kariyerinin ilk startındaki 3 grup bir maiden koşuyu 1.10.06 ile 1 boy farkla aynı jokey ile kazanmış. 2 numaralı Terrapin Station, Corey Leonard ile start alacak. Aynı jokey ile kariyerin ilk startını 2 boy farkla 120 binlik maiden koşuyu 1200 kumda ıslak zeminde 1.11.48'de kazanmış. 1 numaralı Tough Catch Tyler Gaffalione ile start alacak. Son startında grup 1 koşuda 8. oluyor. Ondan önce 100 binlik bir maiden koşuyu 100 kumda kariyerin ilk startında 1.04.63'te yaklaşık bir boy farkla kazanmış. 5 numaralı Politically Correct Jose Ortiz'le start alacak. Grup 3 ve Black Type koşulardan bu koşuya geliyor. Kariyerinin ilk iki startındaki 3 grup maiden koşuyu 1100 kumda 30 Mayıs'ta 1.04.78'de kazanıyor. Favori olduğu maiden koşu. Daha sonra bir listed koşuyu aynı jokey ile 5 boy farkla 1200 kumda 1.10.56 ile kazanan bir isim. Önceki startında bir Black Type koşuda ikinciliği var. Jose Ortiz'le start alacak. Bugün yazmadığımız bir tek 6 numaralı <clears throat> pardon <clears throat> 6 ve 7 kaldı. Bunlardan 6 numaralı Long Neck Paula yazılabilir ilave olarak. O da 900 kumdaki kariyerin ilk startı 3 grup maiden koşuyu 51-56 ile kazanıyor. Son startındaki Black Type koşuyu da 7.5 boy farkla favori oldu. 1200 kumda 1.09.56 ile kazanmış. 7 numaralı White Sands de yazılıp bu ayak kapatılabilir. Zor bir ayak. Bu da kariyerinin 3 startında 1100 kumdaki Maiden ve Black Type koşuları 9.5 boy ve 14 boy yaklaşık farklarla 1.06 59 1.04 18'lerle kazanmış. 7. koşu bir şartlı koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Koşu 110 120 binlik bir şartlı koşu. Burada 11 numaralı Jehovah Beach ile başlayacağız. Önceki startında baş farklı bir ikinciliği var. Son startının 8.5 boy farklı favori olduğu şartlı koşuyu 1400 çimde 1.20.46 ile kazanmış. 3 numaralı Neon Beach Christian Torres'te start alacak. 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. 20 Nisan'da 1600 kumda bir Black Type koşuda baş farklı ikinciliği var. 29 Mart'ta da 1700 kumdaki 3 grup bir satış koşusunu 1.45.31 ile yaklaşık bir boy farkla kazanmış. 4 numaralı Belle of Rights önceki startında bir Black Type koşuda ikinciliği var. Ondan önce 1700 çimde 1.44.43 ile kazandığı 75 binlik bir şartlı satış koşusu var. Luis Saez'le start alıyor bugün. Son olarak 12 numaralı Work of Fiction son starttaki 3 grup bir şartlı koşuyu 2 boy farkla yaklaşık 1600 çimde 1.37 ile kazanan bir isim ilave edilebilir. Geldik 8. koşuya. Fayette Stakes koşusu, bir grup 2 koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1800 kumda start alacak. Burada da 2 numaralı Tumba Rumba ile ekürü olan 8 numaralı Hit Show tek olur gibi gözüküyor. Koşu 350 bin dolarlık bir grup 2 koşu. 8 numaralı Hit Show son iki startında bir grup 3 koşuyu 1700 kumda 1.42.65, son starttaki grup 2 koşuyu da 1800 kumda 1.50.44'lerle kazanmış. Buradaki rakipleri Rutter and Roll ve Heroic Move'un önünde. Aynı başarıyı tekrar ederse bugün bu grupta koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Geldik 9. koşuya, bir Bryan Station Stakes koşusu. Grup 3 koşu, 3 yukarı 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. 600 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 3 koşu. 11 numaralı Trikari ile başlayacağız. Kariyerinin son 3 startında Belmont Derby 1900 çimde 1.54.71 ile kazanmıştı. Daha sonra önceki startında da Secretariat koşusunu, grup 2 koşuyu 2,5 boy farkla kazanmıştı. 1600 için 1.34.92, 1900 için 1.54.71 dereceleri. Ve önceki kazandığı Secretariat Grup 2 koşuda ikinci olan 6 numaralı Brilliant Berti var. Trikari'nin kazandığı koşuda ikinciliği var. Önceki startta favori olduğu koşuda. Son startında favori olduğu koşuyu, Gunrunner Stakes koşusu, Black Type koşuyu bir boy farkla 1600 şimdi 1.33.42 ile kazanıyor. Buradaki rakipleri Herse ve Neat'in önünde. Bütçeniz müsaitse bir numaralı Neat'i de ekleyebilirsiniz. Son startında Brilliant Berti ve Herschel'in birinci, ikinci olduğu koşularda üçüncülüğü var. Ondan önce kazandığı 1600 çimde bir grup 2 ve bir grup 3 koşu var. 1.36.27, 1.36.38 dereceleri.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu altılı ganyanın, birinci altılı ganyanın ilk ayağı saat 20'de başlıyor. 5 numaralı All Class tek olur gibi gözüküyor. İkinci koşu 7 numaralı Union Suite, 2 numaralı Out of Nothing at All ve 9 numaralı Princess is Olivia. Üçüncü koşu 7 numaralı Mambo Queen, 11 numaralı Illuminatrix, 9 numaralı Mike Al, 8 numaralı Tisn't She Lovely ve koşudan çıkan isim olursa start alacak olan 16 numaralı Poema. Dördüncü koşu ikinci altılı yani ilk ayağı 21.36'da start alıyor. 1 numaralı Best Performer, 6 numaralı Windy Walk, 11 numaralı Windy Bay, 7 numaralı Kiki Crazy ve 10 numaralı Sings Cat. Beşinci koşu 3 numaralı Public Assembly, 2 numaralı Miss Hebrides, 5 numaralı Shiloh's Mistress, 4 numaralı Take Shape, 7 numaralı Hard Spin ve 13 numaralı Random Harvest. Koşudan çıkan isim olursa start alacak olan bir isim. 6. koşu 4 numaralı Mako Music, 3 numaralı Mitty Greedy, 2 numaralı Terrapin Station, 1 numaralı Tough Catch ve 6 numaralı Long Neck Paula. 7'yi de yazıp kapatabilirsiniz bu aya. 7. koşu 11 numaralı Keoe Beach, 3 numaralı Neon Beach, 4 numaralı Belle of Rights ve 12 numaralı Work of Fiction. 8. koşuda 8 numaralı Hit Show, 2 numaralı Tuvarumba ile Ekürü tek olur gibi gözüküyor. Son koşuda da 11 numaralı Trikari ve 6 numaralı Brilliant Belt yeterli. Bir isim daha yazarsanız 1 numaralı Need eklenebilir. Bu ayakta hepinize mutlu ve bol şanslı bir cumartesi günü diliyorum. Hepinize iyi günler.